Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız bacılarım, değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle yapımı kolay, lezzetine doyum olmayacak harika bir tarif paylaşacağım. Gerçekten harika olacak. Burada dört beş yemek kaşığı sıvı yağımı koydum. Bir adet soğanımızda orta boy bir adet soğanımı ince ince kıydım. Soğanımızı hafifçe pembeleştireceğim. Soğanımız hafifçe pembeleştikten sonra malzemelerimizi ilave edeceğim. Hemen soğanımız hafifçe pembeleşti. Burada e, dört adet patatesim var. Patatesimi rendeledim. Önce iç harcımı yapacağım. İç harcımın soğuması gerekiyor. O yüzden sonra hamurunu yapacağım. Burada dört adet patatesim var. Hemen hemen bir kiloya yakın patatesim. Patatesimi güzelce rendeledim. Patatesimi rendeledikten sonra iki yüz milimlik bardakla bir bardak e, mercimek haşladım. Yeşil mercimeğimi de hemen üzerine koyuyorum. Güzelce haşladım. Mercimeğim pişmiş. Mercimeğimizi de koyduktan sonra güzelce harmanlıyorum. Hemen burada e, bir tatlı kaşığı pul biberim var. Bir çay kaşığı tuzum var. E, bir çay kaşığı dolu dolu kimyonum var. Yarım çay kaşığı, bir çay kaşığı da karabiberim var. Baharatlarınızın ölçüsü tamamen size kalmış. Damak tadınıza göre baharatını kullanabilirsiniz. Güzelce harmanlıyorum. iki dakika kavuracağım iç harcımızı. Sonra soğumaya bırakacağım. Gerçekten vitaminli, sağlıklı. Ev halkı yeşil mercimeği fazla yemiyor. Ben de bu şekilde yediriyorum. İnanın yeşil mercimek yemeyen birisi bu şekilde yeşil mercimeği harika bir lezzetli bir şekilde herkes yiyecektir. Hemen güzelce haşlıyorum. iki dakika.
İç harcımızı bir iki dakika kavurdum. Baharatlarıyla, yağıyla hemen altını kapatıyorum. Servis tabağımıza alıyorum. Bir an önce soğuması gerekiyor. İç harcımızın buz gibi olması gerekiyor ki hamurumuzu delmesin. Gerçekten çok vitaminli. Tenceremizi güzelce sıyıralım. Bu şekilde hemen soğut. Hemen hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Gerçekten harika bir lezzet. İç harcımız burada soğuya dursun. Malzemelerimiz bir su bardağı ılık sütümüz var. İsraf etmeyelim. Bir su bardağı ılık suyumuz var. iki adet yumurtamız var burada. Sarısını üzeri için ayırıyorum. iki adet yumurta akımızı koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kuru mayamız var. Hemen bulaşığımı kaldırayım. Malzemelerimiz evde olan malzemelerle gerçekten harika bir lezzet. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu birazdan unumla beraber koyacağım. dört bardak unum var burada. iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle dört bardak unum var. Açıklama kısmına ben ölçülerimi yazıyorum. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Hemen bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Değerli takipçilerim, detaylı bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Olabildiğince kısa çekmeye çalışıyorum. Size detaylı bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Güzelce bir hamur yoğuruyoruz. Beni desteklerseniz, kanalıma abone olup videolarıma beğeni atarsanız çok sevinirim. Abone olmak tamamen ücretsiz. Kesinlikle ücretli değil. Abone olursanız benim e, videolarım sizlerin önüne çıkıyor. Video attığım zaman sizler haberdar oluyorsunuz.
dört buçuk bardak unumu ekledim. Sert bir hamurumuz olmayacak. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Unumuzu da ilave ettikten sonra güzelce yoğuracağız. Kesinlikle hamurumuz oldu diye bırakmayın. dört beş dakika bu şekilde yoğurmamız gerekiyor. Malzemelerimizi koyalım. Kesinlikle ne kadar güzel yoğurursanız uzun süre o kadar lezzetli oluyor gerçekten. Bu şekilde çırparak yoğurun. Daha çabuk kıvam alıyor ve daha çabuk toparlıyor hamurumuz kendini. Bakın hamurumuz toparladı ama görüyorsunuz pütür pütür. Şimdi ben bunu yoğurdukça pürüzsüzleşecek hamurumuz. Hamurumuzu dört beş dakikadır yoğuruyorum. Bakın pürüzsüz bir hal aldı. Hemen tezgahımızın üzerine bırakıyorum. Şöyle dört eşit bezeye böleceğim. Şu şekilde. Hamurumuz yumuşak bir hamur. Asla yapışmayacaktır. Böyle bu şekilde bezeleyelim. Etrafını toparlayalım. Üzerini kapatalım. Şöyle açayım üzerine. Kesinlikle üzeri açık kalmasın. Üzerini kapatalım. on on beş dakika dinlendirmeye bırakalım. Sonra açma işlemine geçeceğiz. Bezelerimizi on on beş dakika dinlendirdim. Hemen gördüğünüz gibi çok güzel dinlenmiş. Hemen bezelerimizi alıyorum. Unumuzu serpiyorum.
Yumuşacık gerçekten. Kıvamı harika hamurumuzun. Açması çok kolay, yumuşak olduğu için bu şekilde. Gerçekten çok kolay açılıyor. Birazcık un serpin, asla yapışmıyor. Tel tel olması için birazcık inceltmemiz gerekiyor. Dediğim gibi unumuzu serpelim. Hamurumuz yumuşak oldukça sünger gibi olur gerçekten. Harika bir lezzeti olur çöreğimizin. Kesinlikle çok güzel olur. Hamurunu yumuşak yapın. Birazcık açarken un serpin. Önemli değil. Zaten yağlayacağımız için bezelerimizi hiçbir şey olmaz. Ne kadar hamurunuzu yumuşak tutarsanız inanın sünger gibi olur ekmeğiniz. Bu şekilde açtım, yeterli. Bunu sofra bezinin üzerine kaldırıyorum. Bütün bezelerimizi bu şekilde, dört bezemizi de bu şekilde açacağım. Hemen sofra bezimin üzerine kaldırıyorum. Dördüncü bezemi açıyorum. Diğer üç bezemi açtım. Sofra bezimin arasına koydum. Şimdi dördüncü bezemi açıyorum. Hamurumuz yumuşak bir hamur. Birazcık un serpin. Çok rahat açılacaktır. Şimdi son bezemi de açalım.
Son bezemizi açtıktan sonra yağlama işlemine geçelim. Bu kadar yeterli. Zaten incecik oldu. Hemen açtıktan sonra burada yüz yirmi beş gram margarinim, yarım çay bardağı sıvı yağım var. Önceden erittim. Kesinlikle soğuk olsun. Margarinizi önceden eritin. Her yerine gelecek şekilde güzelce yağlıyoruz. Bunu yağladıktan sonra iç harcımızdan, iç harcımız da soğudu. Her yerine eşit bir şekilde mecburen elimizle, dışarıya yapmıyorum. Çocuklarım yiyecek. O yüzden elimi dokunuyorum. Mecburen elimizle yapıyoruz. Böyle bu şekilde bolca iç harcımızdan döküyoruz. Gerçekten çok vitaminli, aşırı lezzetli. Mercimek yemeyenler bile kesinlikle bunu yiyecektir. Hemen diğer bezemizi alıyoruz. Böyle bu şekilde. Şöyle açıyoruz. Uçlarını düzeltelim. Hemen tekrar yağlayalım. Yağı sürmemizin sebebi hamurumuz tel tel olacak. Asla kat aralıkları birbirine yapışmayacak. O yüzden her yerine gelecek şekilde bu şekilde yağlayalım. Kesinlikle kuru bir yeri kalmasın. Hemen tekrardan iç harcımızdan iç harcımızı dört eşit parçaya bölelim. Çünkü dört kat harcımızdan koyacağız. Tekrar diğer katımızı alalım.
Görüntüsü gerçekten muhteşem. İnanın lezzeti de o şekilde. Bir defa deneyin. Kesinlikle tekrar tekrar deneyeceksiniz. O kadar sizlere iddia ediyorum. Yağımızı sürdükten sonra tekrar iç harcımızdan bu şekilde. Şimdi son katımızı koyalım. Dördüncü katımızı. Hamurumuz görüyorsunuz gerçekten harika, yumuşacık. Bunu da aynı şekilde son katımıza da malzemesini koydum aynı şekilde. Şimdi hemen bu şekilde şöyle bu şekilde burasını da yağlıyoruz. Dediğim gibi her katını yağlayın, kesinlikle hamurumuzda yağsız yer kalmasın. Şöyle bu şekilde böyle uçlarını toparlayalım. Hemen ikinciyi kat kat ayrılan gerçekten harika oluyor. Kesinlikle muhteşem oluyor. Şöyle tekrar bu uçlarını, yağsız olan yerlerini yağlayın. İnanın sizden herkes tarif isteyecek. O kadar sizlere iddia ediyorum. Kesinlikle muhteşem bir tarif.
Bu şekilde yağlayalım. En son katımızı şöyle, bakın burası yağsız. En son katımızı da yağlayalım. Hemen tezgahımızı silelim tepsimize. Hemen tezgahımı sildim. Fırınımı açtım. Bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle üst tarafına altına getirdim. Elimle bu şekilde kalan yağımızı da döküyorum. Çok az bir yağımız kalmıştı. Hemen onu da döküyorum. Şöyle elimle hafifçe bastırıyorum. Çok hafif bastırın, zaten yumuşak olduğu için. Hemen burada iki adet yumurta sarım var. Yumurta sarımızı üzerine her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra bu şekilde kesiyorum. Şöyle çevirelim, bu tarafını da keselim. Şöyle yapalım. Tam ortasından bir tane kestim. Gerçekten harika bir lezzet. Şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Vitamin deposu kesinlikle. Hemen yüz doksan derece fırına önceden ısıttığım yüz doksan derece fırına gönderiyoruz. Altı üstü güzelce pişinceye kadar yüz doksan derece fırında pişiriyoruz. Fırından çıktı. Altı üstü güzelce pişti. Gördüğünüz gibi kat aralığını Altı üstü güzelce pişti, yumuşacık, dışı çıtır çıtır. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz, videolarıma beğeni atarsanız çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın.